Evet değerli izleyenler, değerli hemşerilerim, Gaziantep'in Beylerbeyi mahallesindeyiz. Yusuf Abdülselam ve Leyla Abdülselam. Kendileri Türkmen hemşerilerimiz, Suriyeli Türkmenler. Yusuf hem bedensel hem zihinsel engelli. Babasından ayrı yaşıyorlar. Annesiyle yaşıyor. Annesiyle ikisi bu evde yaşıyorlar. Bu görmüş olduğunuz tek gözlü bir odada birlikte yaşıyorlar. Yusuf'un durumu gördüğünüz gibi hem dediğim gibi bedensel hem zihinsel engelli. Yusuf'un sesine ses olalım diye geldik. Şimdi annesiyle görüşeceğiz. Annesi bize yaşadığı durumu anlatacak. Leyla abla nasılsın? İyisin?
İyiyim, çok şükür, siz nasılsınız?
Leyla abla kaç çocuk var?
4 kız bir oğlan var.
4 kız, bir oğlan.
Bir de kızlar evli.
Kızlar?
4.
Kızlar burada gelin ettin.
Evet, evet.
Bir oğlan var.
Bir oğlan var, o da Yusuf.
Tek Yusuf.
Tek Yusuf.
Yusuf kaç yıldır bu şekilde?
25 yıldır. 1-2 aylıkken havale geçirdi, yüksek ateş.
25 yıldır Yusuf bu vaziyette değerli hemşerilerim. Peki kız kardeşlerini verdiniz, gelin ettiniz.
Evet.
Bir tek bu oğlanla sen burada yaşıyorsun.
Evet.
Peki geçiminizi biraz anlat abla. Nasıl geçiniyorsunuz? Yani bir geliriniz var mı? Bir kimse bakıyor mu? Kimse size yardım ediyor mu?
Hayır, kimse.
Yani gerek dernekler gerek bizim yetkililerimiz sizlere hiçbir yardım ulaşıyor mu?
Yok, bir Kızılay'dan alıyor. O da yetmiyor yani, kira, masraf derken bu çocuğun da hastalığı, bir devlet hastanesine gidip sevk adalet, oradan geri üniversiteye git, taksi parası, otobüsten de götüremiyor.
Otobüste götüremiyorsun.
Götüremiyorum.
Kaç lira bir devletten engelli maaşı alıyorsunuz?
600 engelli maaşı.
600 engelli maaşı.
Evet.
Sen de 120 lira alıyorsun.
Evet, 120 de kendi 840.
840 lira. 840 lira değerli izleyenler, değerli hemşehrilerim. Yani bu ev 850 liradan geçiliyor. Bu çocuğun bir hastaneden hastaneye gitmesi taksiyle.
Taksiyle bezi var, ulaştıramıyor.
Bez kullanıyor. Hastaneye her ay kontrolleri var. Yusuf bir de ameliyat geçirdi. Karaciğerinde kist vardı.
Kist.
Ameliyat da oldu. Yusuf'un durumu bu. Peki kira kaç lira diyorsun abla?
Kira 300.
300 lira kira. Elektrik su ne kadar?
100-150 buluyor.
150 de o. 500 lira hemen hemen elektrik su kiraya gitti.
Evet.
Geriye kaldı 300 lira.
300 lira.
300 liradan nasıl geçim sağlayabiliyor musun?
Sağlayamıyorum. Borca girerim. Marketten borç edirim. 12. ay Kızılay aldığımda biraz ödeyeyim. Elime bir şey kalmıyor. Çocuğa bez kullanamayayım. Bazı çabuk parçalarından bez yapayım altına.
Dinliyorsunuz değerli izleyenler. Hem bez alamıyorum diyor, hem borca geçiniyoruz diyor. Yani bakkaldan, marketten borç alıp borca geçiniyorlar. Öbür ay kapatmaya çalışıyor ama yeter mi? Yetmez. Peki hiçbir derneğe falan müracaat ettin mi?
Yok. Git ettim. Dediler vatandaş olmayınca size biz yardımcı olamayız.
Türkiye'de vatandaş olmayınca yardım edemiyoruz.
Evet.
Bir de değerli izleyenler, Kızılay Kartı devletimiz Suriyeli bütün göçmenlere 120 liralık bir para veriyor. Kişi başı 120 lira. Yusuf'un engelli olduğundan dolayı Yusuf 700 lira alıyor. Hani engelli maaşı alıyor. Bu yeter mi değerli izleyenler? Yetmez. Suriyelilerin, özellikle bizim Türkmen soydaşlarımızın açmış olduğu bir sürü dernekler var. Yani mesela bu ablamızı hiç mi görmediniz? Bu ablamızın hiç mi sesini duymadınız? Umarım bu videoda seslerini duyacaksınız. İnşallah el atarsınız, yardımcı olursunuz. Yusuf'a bir katkınız olur, Leyla ablamıza bir katkınız olur.
Babası önceden bakmazdı zaten. Böyle olmasının da sebebi o zaten.
Babası mı sebep oldu?
Evet, 15 gün yüksek ateşte kaldı.
Neden? Nasıl oldu? Hı hı.
Niye adını Kemal koymayayım diye babasının adını ben rüyamda görmüştüm. Adını Yusuf koy dediler bana.
Hı.
Yusuf koydum diye niye adını ismini Kemal koymuyorsun diye doktora götürmedi. Ölsün dedi.
İsmini neden babasının ismini koymadı diye bu çocuğu hastaneye götürmemiş, havale geçirip bu çocuk bu şekilde rahatsız olmuş ve engelli oldu.
Ölsün dedi.
Yani babadan ayrıldınız.
Evet.
Şimdi de hiç ne geliyor ne gidiyor.
Yok.
Kardeşleri de yok. Yusuf'un yani erkek kardeşleri de yok. Kız kardeşleri 3 tane gelin olmuşlar. Onlar da evliler. Bir tek anne ve bir de kendisi var. Bir de Allah var. Bizler de işte elimizden geldiği kadar bizler bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ama bizden olmuyor tek. Yani bizler sadece tek başımıza yetişemiyoruz. Onun için lütfen bu sesini duyun, ablamızın sesini duyun, Yusuf'un sesini duyun. Yani önemli iş adamlarımız var, önemli siyasetçilerimiz var, önemli derneklerimiz var. Bu ailenin sesini lütfen duyun. Ben alta iletişim numaramı da koyacağım. İletişim numarasından ister benimle irtibata geçin, isterseniz direkt Leyla ablamızın numarasından irtibata geçin. Yani bu aileye bir şekilde ulaşın. Bir oda var, bir de banyo var. Eğer banyo denilecekse küçücük bir yer. Bir de mutfak var. Mutfakta hiçbir şey yok. Ben az önce eve bir dolaştım. Bu şekilde bu çocuğa yardımcı olalım. Yani Allah şimdiden yardım edenlerden, edecek olanlardan razı olsun diyorum. Peki var mı eklemek istediğin, özel bir istediğin bir şey var mı? Mesela şu olsa da benim daha rahat ederim, şöyle bir şey olsa. Mesela bu çocuğu Ne bileyim mesela bizim engelliler yurdu var falan vermeyi düşündün mü?
Orada kalmak için mi?
Hı hı.
O bensiz kalmaz, ben de onsuz kalamam. Vermem.
Kalmazsın. Yani çocuğundan da vazgeçmiyorsun.
Ama çocuğumdan vazgeçmem. Ama ben ölürsem, bana bir şey olursa da devletten başka kimseye güvenmem bu akşam.
Allah sana uzun ömürler versin. Allah sana uzun ömürler versin ki bu çocuğa bakmışsın.
Sağ ol.
Bu çocuğa bakmanın sevabı sana zaten cenneti müjdelemiştir. İnşallah ablam Rabbim gönlüne göre versin.
İnşallah.
Yani Allah senden de razı olsun.
Sağ ol. Sizden de razı olsun.
Yani bu çocuğa bakmışsın. Bizler de inşallah yani bu videoyu ilgili makamlara da göndereceğiz. Kendi sayfalarımızdan da paylaşacağız. İnşallah birileri sesini duyar ve sana yardımcı olurlar.
İnşallah.
Evet değerli izleyenler, durumu izlediniz, gördünüz. Yusuf'un durumu bu, annesinin durumu bu. Bu şekilde en azından bu ailenin geçimini sağlayacak bir şekilde yardımcı olursanız, gerek bir iş adamımız, mesela biz geçen gün bir çocuğu, bir sakat aileyi getirmiştik yine Suriye'den. Bir iş adamımız bir yıllık kirasını ödedi. Bir iş adamımız bir yıl boyunca onlara maaş bağladı. En azından bir iki tane iş adamımız bu şekilde yine çıksa, ben bu ailenin bir yıl kirasını ödeyeyim. Bir iş adamımız dese ki ben bir ay bunlara, bir sene bunlara bir maaş bağlayayım dese, Allah razı olsun. Seneye çıkan canlar sağ olsun. Bizler de inşallah farklı makamlara da görüşeceğiz. Bu ailemize belki bir şeyler yapmaya çalışacağız diyoruz. Allah'a emanet olun. Allah yaptığınız, yapacağınız hayırları şimdiden kabul etsin diyoruz.
Bir tabuta koyulur, üzülme annem. Bir yangın ki ciğer ciğer kavrulur, bir yangın ki kardeş kardeş vurulur. Belki kalbim bir bayrağa kan olur, gülümse annem.